Bak. Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı, takası, selam durdu tayfası. Günün açış konuşmasını Sayın Belediye Başkanımız Remzi Karayel yapacak. Buyurun. Sevgili öğrenciler, saygıdeğer Karahalililer, emperyalist sömürgeci güçlere karşı Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcının 71. Yıl dönümü olan bugünü kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bundan 71 yıl önce Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıkmış, Ulusal Kurtuluş Savaşı böylece fiilen başlamıştır. Atatürk
Muhterem Karahalil halkı, değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrencilerim. Ülkemizin bağımsızlık mücadelesine başlamak için Ulu Önder Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktığı günü Türk gençliğine bayram olarak armağan ettiği bugünün 71. yıl dönümünü kutlamak için burada toplanmış bulunuyoruz. Bu vesileyle bayramınızı kutlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bilindiği gibi beden eğitimi ve sporun, inanın Türk gençlerinin kuvvet, kudret ve zekasına güvenen Ulu Önder Atatürk, gençlerin bu kabiliyetlerini sergilemelerine fırsat verilmesini istemiş, ülkemizin bağımsızlık mücadelesini başlatmak için Samsun'a çıktığı bu günü Gençlik ve Spor Bayramı olarak Türk gençliğine armağan etmiştir. 19 Mayıs Büyük Kurtarıcı Atatürk'ün ilke ve fikirlerinin yaşatıldığı, milli birlik ve beraberliğimizin pekiştirildiği, gençlerimizin yetenek ve kabiliyetlerini ortaya koyduğu eğitim, disiplin ve başarı.
Arkadaşlar, sesimizi yer göksü dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göksü dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar.